Bundan yaklaşık on dört yıl önceydi. Hayat bugünkünden çok farklıydı. Teknoloji, müzik, sokaklar, ins- insanlar. Her şey bambaşkaydı. Hepsinden önce akıllı cihazlar hayatımıza yeni yeni girmeye başlamıştı. Bu aletler yokken ne yapıyorduk sorusunu henüz hiç sormamıştık. İnternete bağlanmak sabır, bir şarkı indirmek cesaret isterdi. Influencerlık diye bir meslek yoktu. Toplu taşımada telefon ekranına gömülmüş insanlar yerine gazete okuyan ya da pencereden dışarıyı seyreden insanlar görürdünüz. Spor gazeteleri daha yüksek tirajlara ulaşmak için büyük takımlara her gün başka bir yıldızı transfer ederdi. Kimsenin elinde AirPods yoktu. Kablolu kulaklıkların düğümünü çözmek bir meseleydi. bir dolar bir virgül yetmiş beş Türk lirası, asgari ücret ise altı yüz yirmi dokuz liraydı. Cebinizdeki bozuk paralarla minibüse binebilir ya da bir büfeden tavuk döner alıp karnınızı doyurabilirdiniz. Bir öğrenci için cep harçlıklarıyla ayda bir kez maça gitmek hala mümkündü. İnsanlar hala akşamları televizyon karşısına geçip ana akım kanalları izliyor, prime time dizileri kaçırmıyordu. Milyonları ekran başına kitleyen Muhteşem Yüzyıl dizisi yeni başlamıştı. En çok izlenen yarışma programı Var mısın Yok musun'du. Ama Acun Ilıcalı henüz T V sekiz'i satın almamıştı. PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış altın çağlarındaydı. Oyun severler dönemin sıkı rekabet içindeki futbol oyunları FIFA on iki ve PES on ikinin çıkması için gün sayıyordu. Messi-Ronaldo rekabetinin zirve yıllarıydı. Bu ikili her hafta acayip şeyler yapıyor ve futbolu farklı bir seviyede oynuyordu. Pep Guardiola'nın hala saçları vardı ve o saçların altındaki zihin Barcelona'yı o yıl Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapmıştı. Ülkemizde ise durumlar biraz karışıktı. Sezonu şampiyonlukla noktalayan Fenerbahçe'nin kutlamaları uzun sürmemiş, zira Türk futbolu üç Temmuz süreciyle sarsılmıştı. Galatasaray iki bin sekizden beri şampiyon olamıyordu ve önceki sezon Fenerbahçe'den tam otuz altı puan fark yiyerek ligi sekizinci sırada bitirmişti. Cimbom üç yıldır Avrupa'ya dahi gidemiyordu. Tribünlerde umutsuzluk, Florya'da ise bir yeniden doğuş beklentisi hakimdi. Fernando Muslera İstanbul'a ayak bastığında Fenerbahçe'nin on sekiz, Galatasaray'ın ise on yedi şampiyonluğu vardı. Türkiye'nin en eğlenceli yerli içerik platformu Gain, ne izlesek derken yemeği soğutanlara cevap oluyor. Gain'in hastalık bu futbol izleyicilerine de bir hediyesi var. Sabitlenmiş yorumdaki bağlantıya tıklayarak şimdi abone olabilir, platformu on beş gün boyunca ücretsiz deneyimleyebilirsiniz.
Türkiye'nin en eğlenceli yerli içerik platformu Gain sunar.
iki bin on bir bir mesaj geldi. Nando, Galatasaray sana çok istiyor.
Temmuz bin dokuz yüz seksen üç doğumlu Lorik Cana Galatasaray tarihinin ilk Arnavut futbolcusuydu. Tatlı sert tarza sahip agresif bir ön liberoydu. Sarı kırmızılı formayı sadece bir sezon giydi. Ancak buna rağmen Galatasaraylılar bu ismi kolay kolay unutmazlar. Hatta bazıları biraz şakayla karışık da olsa kendisinden kulüp efsanesi olarak bahseder. Burada çok başarılı olduğundan değil, az önce de bahsettiğim gibi Galatasaray onun forma giydiği tek sezonda ligi sekizinci sırada bitirmişti. Fakat Lorik Cana Galatasaray tarihini değiştiren bir takasın baş aktörü olacaktı. Futbol dünyasında bu tür takaslara çok sık rastlanmaz. Kulüpler genellikle oyuncularını satarken karşılığını maddi olarak almak isterler. Fakat Fernando Muslera'nın Galatasaray'a transferi birkaç rastlantının bir araya gelmesiyle gerçekleşen sıra dışı bir hamleydi. Galatasaray'da iki binli yıllarda Claudio Taffarel'le başlayan ve Farid Mondragon'la devam eden bir Güney Amerikalı kaleci geleneği oluşmuştu. Sarı Kırmızılılar bu geleneği sürdürmek adına Leo Franco ve Robinson Zapata gibi denemelerde bulunmuş fakat pek umduğunu bulamamıştı. Zapata'nın karpuzla verdiği şu meşhur poz hala hatırlanır. Kısacası Galatasaray kalesi bir süredir ciddi bir buhran geçiriyordu. sekizinci likle bitirilen sezonda takım tam kırk altı gol yemiş ve ligi eksi beş averajla tamamlamıştı. Böylesine büyük başarısızlıklarla geçen sezonların ardından topyekün bir temizliğe girişmek Galatasaray'da adettendir. Büyük takım refleksi dedikleri şey bu olsa gerek. Mart ayında Başkan Adnan Polat'ın ibra edilmemesiyle başlayan bu bahar temizliği yaz aylarının sonuna dek sürecekti. İbrasızlık kararının ardından Mayıs ayında seçime gidildi ve Ünal Aysal Galatasaray'ın yeni başkanı oldu. Ünal Bey modern bir vizyonla yeniden Avrupa'da yüksek hedefler için yarışan bir Galatasaray vaadiyle yola çıkmıştı. Ancak şüphesiz taraftarları en çok heyecanlandıran vaat teknik direktör tercihiydi. Başkan Fatih Terim'le çalışacağını açıklamıştı. Bu bir teknik adam değişikliğinden ziyade bir yeniden doğuşa işaretti. Terim ve ekibi enkaz kaldırma çalışmalarına vakit kaybetmeden başladı. Belki de Galatasaray tarihinin en kritik transfer dönemiydi. Selçuk, Melo, Ujfalusi, Eboué, Elmander, Engin, Riera. Takımın çehresi büyük bir hızla değişmiş, sıra kaleciye gelmişti. Fatih Terim ne çok genç ve tecrübe eksiği olan ne de prime dönemi geride kalmış, yaşı ilerlemiş bir kaleci istiyordu. Ona göre alacakları kaleci yirmi beş yirmi altı yaşlarında, uluslararası tecrübesi bulunan ve kaleyi uzun yıllar koruyabilecek bir profilde olmalıydı. Özellikle de kaleci antrenörü Claudio Taffarel'le yaptığı istişareler sonucunda Fernando Muslera isminde karar kılındı. Uruguaylı kaleci önceki iki sezonda Lazio'nun tüm maçlarında kaleyi korumuştu ve iki bin dokuz yılından bu yana milli takımının da birinci kalecisiydi. Güney Amerika'nın en iyi file bekçisi olduğu konuşuluyordu.
Nando iki bin on iki yazında sona erecek olan sözleşmesini uzatmama kararı almıştı. Zira Lazio istediği yıllık ücreti karşılamıyordu. Ancak yine de bu transfer kolay olmayacaktı. Taffarel'in olumlu referansı ile girişimler başlatıldı. Fakat tam o sıralarda Muslera Uruguay milli takımı ile birlikte Copa Amerika'da mücadele etmekteydi. Çeyrek finalde Carlos Tevez'in penaltısını kurtararak ülkesinin Arjantin'i saf dışı bırakmasını sağlayan Muslera her turda pazarlık masasında Lazio'nun elini biraz daha güçlendiriyordu. Uruguay Copa Amerika'da tam on altı yıl aradan sonra yeniden şampiyon olmuştu. Lazio'nun o dönemki teknik direktörü Edy Reja'nın talebiyle son olarak Galatasaray'dan yedi milyon avroya yakın ücret ve Lorik Cana'nın bonservisi istendi. Anlaşma bu şartlarda nihayet tamamlanmış ve Galatasaray teknik ekibi Copa America sebebiyle tatil yapma fırsatı bulamayan Muslera'nın İstanbul'a gelişi için gün saymaya başlamıştı. Beklenen an yedi Ağustos'ta geldi ve Muslera Florya Metin Oktay tesislerinde ilk kez görüldü. Zamanla burada adeta bir demirbaş haline